Evet.
Ev, evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Az önce siz videoya girmeden önce ben kasıldım. İlk önce şu ağacı bir daha biraz daha kırayım, ondan sonra ev yapacağız. İnşallah manyak gibi ölmem. <gasps> Allahu Ekber. Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Allah Allah geliyor. Keşke game mode halini aç saydım benim beynime ben. Gece boyunca böyle kaçmam gerekecek galiba. Bu arada çak, bu arada çaktırmayın, babaannemin telefonunu çalarak yapıyorum bu videoyu. Sakın çaktırmayın, yorumlara da yazmayın yoksa anneannemin linkine giriyor. Allah'ım kır şunu. Hey Allah'ım bir ya. Beyinsiz Minecraft oyuncusu. Tövbe tövbe. Allah'ım öleceğim. Öldüm. Neyse yeniden başlayabiliriz. Hiç sıkıntı değil. İlk önceliğim toprak kırmak olacak benim için. Yere doğru şöyle bir kazacağım. Taş gelsin bana ne. Yer altını ilk önce ev yapacağım. Benim en sevdiğim evlerden birisi de zaten yeraltı evidir. iki bin üç yılından beri Minecraft oynuyordum. Ve video kanalımı da galiba altı yaşındayken mi açtım, beş yaşındayken mi açtım? O günlerde Ege'de Anaokulu'ndaydım.
Hey Allah'ım, ne boş yaptık yemin ediyorum. İki saattir tünel kazmaya çalışıyorum. Bakalım nereye gidecek. Arada sırada şöyle aydınlatayım.
Ekmeğinize çeşitli kahvaltılıklar sereyim mi babacığım? Ee, ne taraftanız?
Hey Allah'ım, ne? Bir şu gece gitsin. Hey Allah'ım, hey Allah'ım, hey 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 hey. Şu Minecraft hayatından bıktım. Her gün de video hey, yükleyemiyorum. Onun için abone olup like atmayı unutmayın.
Ben anlamıştım. Kokladım yani o gerginliği.
Ama okullar tatili olunca her her gün ve her gün video göndereceğim. Bir şu bir oyunda sabah olsun mis gibi bir yatağımızı yapalım.
Niye geldik bu ağacın yanına baba?
Kırıl be adam, kırıl.
Küçükken bu ağaçtan mı düşmüştüm?
Hayır. Bu ağaç senden düşmüştü.
Nasıl?
Hatırlıyor musun? Bir gün fidanlıktan birkaç tane fidan alıp geliyorduk. İki tanesini sen taşıyordun. Sonra eve bir geldim. Senin fidanlardan birisi yok. Yolda düşürmüşsün. Sonra bir gün buraya yolum düştü. Bir baktım tutmuş. Bu ağaç o ağaç.
Şimdi hatırladım. Çizgi film seyredecektim. Almamıştım.
Evet. Kızımsın ama bak bu ağaç da inat etmiş. Ama yaşamak için inat etmiş. Onun için gayret göstermiş. Sen de mutlu olmak için gayret göster. İhtiras kötüdür. Erken yaşlanırsın.
Ey baba, başka neyim ben?
Dobra bir kızsın. Ama dobralığında ince bir sınır var. Onu aştığın zaman dobralığın bozar. Patavatsız derler. Bak kızım, seni buraya yargılamak için değil, yardımcı olmak için getirdim. Koray ne yaptı bu evliliği yıkacak kadar? Suçu ne?
Koray'la ortak bir hesabımız vardı. Bana sormadan oradan kardeşine yüklü miktarda borç vermiş.
Ee,
E'si bu baba. Beni saymayan insanla aynı hayatı paylaşamam. O para çocuğumuzun geleceği.
kızım sadece hata etmiş, namussuzluk etmemiş. Koray pırlanta gibi bir çocuk. Böyle bir hata için çocuğunu babasız bırakma. Güzel kızım, senin de oğlun var. İleride evlendiğinde eve gelse